Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıfın ve L G S'nin ilk konusu olan mevsimler ve iklim konusunu işleyeceğiz. Eğlenceli ve kısa kısa tanımlarla bu konuyu tamamen halletmiş bir şekilde sorulara hazır bir şekilde tamamlayacağız ve bundan sonra artık soru çözmeye başlayacağız. Konumuza geçmeden önce destekleriniz benim için çok önemli. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve abone olup like atarsanız ve yorumlar kısmında eksik kaldığınız yerleri belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdi konumuza geçelim. Evet, ilk konumuz dünyanın şekli ve hareketleri. Şöyle bir bakalım. Dünyamız kutuplardan hafif basık, ekvatordan şişkin geoid şeklindedir. Yanda da şeklini görüyorsunuz. Kutuplardan basık şeklinde ve ekvatordan şişkin şeklinde geoid yapıda bir yapıdadır dünyamız. Biz bu şekle ne adını veriyormuşuz? Geoid adını veriyormuşuz. Geoid adını veriyormuşuz. Dünyamızın güneş etrafında dolandığı yörünge elips şeklindedir. Yanda da görüyorsunuz burada hemen hızlı bir şekilde bir bakalım. Şöyle bir şekli var. Elips bir şekli var, görüyorsunuz. Bu şekli de inceledikten sonra diğer sayfamıza geçelim. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparken görüyorsunuz dünyamız dönüyor. Güneşin etrafında ise dolanma hareketi yapıyor. Bakın güneş sabit bir şekilde durmuş ve dünyamız güneşin etrafında ne yapıyor? Dolanma hareketi yapıyor bu şekilde. Dünyamızın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya bir tur dönmesi yirmi dört saatte gerçekleşiyor ve bunun sonucunda gece gündüz oluşuyor. Gördüğünüz gibi dünya bir turunu yirmi dört saatte tamamlıyor. Bu şekilde dönüyor, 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 yirmi dört saatte tamamlanıyor ve bunun sonucunda gece gündüz gerçekleşiyor. Yandaki fotoğrafta da gece ve gündüzün fotoğrafı bulunmakta ve dünyamızın güneş etrafında dolanım süresi ise üç yüz altmış beş gün altı saattir. Yani bu da bir yıla eşittir. Dünyamız güneş etrafında o zaman bir yıl boyunca dolanıyor diyebiliriz. üç yüz altmış beş gün altı saat şeklinde dolanıyordur dünyamız güneş etrafında. Evet, geldik dönencelere. Kuzey ve güney yarım kürede dünyanın güneş ışığını dik alabileceği en uzak noktalara biz dönence adını veriyoruz. Kuzeyde yengeç dönengeci, güneyde ise oğlak dönencesi bulunmakta. Görüyorsunuz kuzey tarafında yengeç dönencesi ve güney tarafta oğlak dönencesi bulunmakta. Biz bu orta noktaya ise ekvator çizgisi diyoruz. Onu da hemen hızlı bir şekilde işleyeceğiz. Geldik şimdi mevsimlerin oluşumuna. Dünyanın küresel olması nedeniyle yarısı aydınlık, yarısı karanlıktır. Gördüğünüz gibi bir dünya şeklimiz var. Yarısı aydınlık tarafta, yarısı karanlık tarafta. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı ise ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe, şu okları takip edersek ne oluyor? Azalıyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı azalıyor. Dünyamızın güneş etrafında dolanması sırasında dünyaya düşen güneş ışığının açısı değişir. Yani bu fotoğrafımıza baktığımızda bu taraftayken dünyaya düşen güneş ışığının açısı farklıyken bu tarafta daha farklıdır, bu tarafta daha farklıdır. Her zaman Güneş ışığının açısı değişir. Dünyanın güneş etrafında dolanması sırasında. Mevsimlerin oluşmasının asıl nedeni ise güneş ışınlarının geliş açısının değişmesiyle birim yüzeye düşen ışık ve enerji miktarının değişmesidir. Bundan dolayı mevsimler meydana gelir. Mevsimlerin oluşmasını etkileyen faktörlere baktığımızda ise dünyanın güneş etrafında dolanması, yani yıllık hareketi ve dünyanın dönme ekseninin eğikliği. Bu ikisinin sonucunda mevsimler oluşuyor. Yani dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi mevsimlerin oluşumu üzerinde etkili değildir. Yani dünya güneşe ne kadar uzakta olursa olsun veya ne kadar yakında olursa olsun bu mevsimlerin oluşumu üzerinde etkili değildir. Ekvator çizgisinin kuzeyinde kalan bölgeye kuzey yarımküre, burada da görüyorsunuz kuzey yarımküre. Ekvator çizgisinin alt tarafında kalan bölgeye ise güney yarımküre adını verilir. Mevsimler yarımkürelerde ters yaşanır. Mesela kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Geldik şimdi eksen eğikliğine. Yörünge ekseni ile dünyanın ekseni arasındaki yirmi üç buçuk derecelik bir eğiklik vardır. Bu eğikliğe dünyanın eksen eğikliği denir. Gördüğünüz gibi normalde ne olması lazımdı? Nasıl beklenirdi? Dik bir şekilde beklenirdi değil mi? Ama ne yapmış? Dünya sanki biraz daha yana doğru yatmış. Yani yirmi üç buçuk derece bir eksen eğikliği olmuş. İşte biz buna dünyanın eksen eğikliği diyoruz. Peki eksen eğikliği sonuçlarında neler oluşur? Hemen hızlı bir şekilde ona bakalım. Mevsimler oluşur. Gördüğünüz gibi ilkbahar, sonbahar, yaz, kış. Güneş ışınlarının geliş açısı yol, yıl boyunca değişir. Birim yüzeye düşen ışık enerji miktarı yıl boyunca değişir. Gece ve gündüz süreleri yıl boyunca değişir. Güneşin doğuş ve batış saatleri yıl içinde değişir. İşte eksen eğikliğinin sonucu bunlardır. Mesela bazı sorularda şunu soruyorlar. Eksen eğikliği olmasaydı neler olurdu gibisinden sorular soruyorlar. Onda da yorum yaparak, mantık yaparak buralardan çıkartabiliriz. Mesela eksen eğikliği olmasaydı mevsimler oluşmazdı. Güneş ışınları geliş açısı yıl boyunca değişmezdi. Sürekli aynı açıyla gelirdi. O zaman birim yüzeye düşen ışık enerji miktarı da ne olurdu? Yıl boyunca sürekli aynı olurdu. Değişmezdi. Gece ve gündüz süreleri yıl boyunca eşit olurdu. Bunun gibi yorumlar yaparak eksen eğikliği olmasaydı neler olabilirdi gibi çıkarımlar yapabiliriz. Sorularda karşınıza gelirse bu şekilde yorumlar yapabilirsiniz. Bu bilgileri biliyorsanız zaten kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz. Şimdi geldik birim yüzeye düşen enerji miktarına. Güneş ışınlarının geliş açısı arttıkça birim yüzeye düşen ışık miktarı da artar. Yani yazın ışınlar dik bir şekilde gelirken kışın eğik bir şekilde gelir. Ekvatorda dik gelen ışınlar yüzünden birim alana düşen enerji fazladır. Kutuplarda eğik gelen ışınlar nedeniyle ise az enerji düşer. Hani dedik ya yazın ışınlar dik düşer, kışın eğik düşer. İşte kışın eğik düştüğü için ısı enerjisi az düşüyor ve kış mevsimi yaşanıyor. Gördüğünüz gibi eğik düştüğü için kış mevsiminde, ama yaz mevsiminde güneş ışınları dik bir şekilde düştüğü için Bu sefer ne oluyor? Yüksek enerji düşün-, düşüyor, ısı düşüyor, yüksek ısı enerjisi düşüyor daha doğrusu ve bu şekilde de ne oluyor? Yaz mevsimi yaşanmış oluyor. Şimdi geldik, bizim özel tarihlerimiz var. Onları tek tek incelemeye bakalım. İlk baştaki yirmi bir Haziran gün dönümü olarak da adlandırılıyor. Diğer adı, adı gün dönümü. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik şekilde gelir. Kuzey yarımkürede yaz başlar, en uzun gündüz yaşanır. Güney yarımkürede ise kış başlar ve en uzun gece yaşanır. Yani kuzey yarımkürede yaz başlarken güney yarımkürede kış başlıyor. Zaten demiştik neydi? Yarımkürelerde birbirine zıt mevsimler görülürdü. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanırsa güney yarımkürede ne olur? En uzun gece yaşanır. Yani bunlar sürekli birbirine zıttır. Kuzeyde en uzunsa güneyde en uzun gündüzse mesela güneyde en uzun gece yaşanır. Bu şekilde zıtlıklar vardır aralarında. Geldik ekinoks tarihimize yirmi üç Eylül'e. Burada güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik düşer. Her yerde gece gündüz süresi eşittir. Yani on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanır. Kuzey yarımkürede sonbahar yaşanırken güney yarımkürede ilkbahar yaşanır. Gördüğünüz gibi yine bir zıtlık var. Birinde sonbahar yaşanırken diğerinde ilkbahar yaşanıyor. yirmi bir Aralık'a baktığımızda onun da diğer adı gün dönümü. Bu sefer güneş ışınları Oğlak dönencesine dik bir şekilde gelecekler. Kuzeyde kış başlıyor ve en uzun gece yaşanırken güney yarımkürede ise yaz başlangıcı ve en uzun gündüz yaşanımı görünür. Gün dönümleri birbirinin tam tersidir. Yani birinde mesela ya, kuzey yarımkürede yaz başlarken mesela diğer gün dönümünde güney yarımkürede yaz mevsimi başlar. Yani birbirlerine zıt şekildedirler. Bunları da mantık yürüterek çıkarabilirsiniz aslında. Mesela Türkiye nerede bulunuyor? Kuzey yarımkürede bulunuyor. yirmi bir Aralık'ta bizde ne başlıyor? Kış mevsimi başlıyor değil mi? O zaman ne oluyormuş? yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede kış mevsimi başlıyormuş. Ve annelerimiz babalarımız ne der? yirmi bir Aralık gününe geldiğimizde bugün en uzun gece yaşanacak derler değil mi? En uzun gece yaşanacak derler. İşte bundan dolayı yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede ne yaşanırmış? En uzun gece yaşanırmış. Bu şekilde günlük hayattaki bilgilerimizden yola çıkarak da bu sorularımızı çözebiliriz. Geldik diğer bir ekinoks tarihimize yirmi bir Mart'a. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik gelir. Her yerde gece ve gündüz süresi eşit miktardadır. Yani on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanır ve kuzey yarımkürede ilkbahar görünürken güney yarımkürede ise sonbahar görünür. Bunu da şöyle çıkartabilirsiniz. yirmi bir Mart bizim Türkiye'de ne? İlkbahara giriş değil mi? Türkiye hangi kürede bulunuyor? Türkiye kuzey yarımküresinde bulunuyor değil mi? O zaman yirmi bir Mart kuzey yarımkürede ilkbahara giriş, güney yarımkürede ise sonbahara giriş şeklinde Mantık yoluyla çıkarım yapabiliriz. Şimdi geldik güneş ışınlarının açısı ve etkilerine. Güneş ışınları yılda bir kez bir dönenceye, yılda iki kez ekvatora dik açıyla düşer. Güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı büyüdükçe gölge boyu kısalır, aydınlanan alan dar, daralır, yüzeye düşen ısı enerjisi artar, sıcaklık artışı daha fazla olur, gündüzler daha uzun, geceler ise daha kısa bir şekilde yaşanır. Şimdi geldik bu özel tarihlerin hemen bir karşılaştırmasına, tablo şeklinde daha kolay bir şekilde anlayabilirsiniz diye bu şekilde bir tablo koydum. Hemen birlikte bakalım. yirmi bir Mart'ta yengeç dönencesine gölge orta, Oğlak dönencesine gölge orta, ekvatora gölge yok diyor mesela. Gölgenin olmaması için ne lazımdı? Güneş ışınlarının dik gelmesi lazımdı değil mi? O zaman güneş ışınları nereye dik geliyormuş? Ekvatora dik geliyormuş yirmi bir Mart tarihinde. yirmi bir Haziran'a geldiğimizde yengeç dönencesinde gölge yok. Oğlak dönencesinde gölge maksimum değerini alıyor ve ek-, ekvatorda gölge orta şeklinde oluyor. O zaman yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nereye dik geliyor dersek yengeç dönencesine dik geliyor şeklinde diyebiliriz. yirmi üç Eylül'e baktığımızda yengeç dönencesinde gölge orta, oğlak dönencesinde gölge orta, ekvatorda gölge yok. O zaman yirmi üç Eylül tarihinde güneş ışınları nereye dik geliyor? Ekvatora dik geliyor değil mi? Evet, çok güzel. Ve son olarak yirmi bir Aralık'a geldik. yirmi bir Aralık'ta yengeç dönencesi gölge maksimum. Oğlak dönencesinde gölge yok ve ekvatorda gölge orta. O zaman hadi bakayım bunu sen söyle. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları nereye dik geliyor? Cevap bekliyorum. Evet, Oğlak dönencesine dik geliyor değil mi yirmi bir Aralık'ta? Ondan dolayı gölge yok. Çünkü güneş ışınları dik geldiğinde ne oluyordu? Gölge olmuyordu. O zaman yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesinde güneş ışınları dik bir şekilde geliyor diye yorum yapabiliriz. Evet, bir dersin daha sonuna geldik. Bu şekilde ilk ünitemizi bitirmiş olduk. Bundan sonra artık sorular üstünden eksik kalan kısımları tamamlayacağız ve bu konuyla ilgili hiçbir eksikliğimiz kalmayacak. Bu konuyu full bir şekilde, doğru bir şekilde yapacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir, anlamışsınızdır. Yorumlar kısmında bekliyorum fikirlerinizi, yorumlarınızı. Hoşça kalın, görüşmek üzere.